Değerli hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Bildiğiniz gibi son 30 yılda kök hücrelerin klinik öncesi ve klinik araştırmaları daha çok sizin alanınızda, yani beyin cerrahi ve nöroloji özellikle sizin alanınızda bir hayli yoğunlaştı. Hem klinik öncesi araştırmalar hem devam eden birçok klinik çalışmalar göstermektedir ki sizin alanınızda özellikle travmatik beyin hasarında, amyotrofik lateral sklerozis yani motor nöron ya da ALS hastalığı, MS hastalığı ve diğer birçok nörodejeneratif hastalıklarda kök hücre kullanımına ilişkin çok ciddi klinik çalışmalar devam ediyor. Bu konuda bize neler söylemek istersiniz?
Dediğiniz gibi nörobilimde kök hücre çalışmaları çok hızlı yol alıyor. Önümüzdeki yıllar içerisinde bu hızın katlanarak artacağına inanıyorum ben de ve bugün için tedavi basamağında yol alamadığımız birçok hastalığın ve travma sonucu oluşan birçok sakatlığın da kök hücre uygulamalarıyla tedavi edilebilir duruma geleceğini düşünüyorum. Nörobilimdeki en önemli uygulamalardan birisi elbette ki hasara uğramış hücreler. Bu hasara uğramış hücrelerin hem yeniden çoğalmasını sağlamak hem de mevcut olan hücrelerin fonksiyonlarını artırmak gibi bir özelliği var kök hücrelerin.
Doğru.
Elbette ki klinik çalışma olarak daha alınması gereken yol var ama çok umut verici, insanlığı fiziksel ve bilişsel olarak yükseltecek bir yol olarak görüyorum ben nörobilim adına kök hücre uygulamalarını.
Çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten de baktığımız zaman klinik çalışmalara bir hayli yol alındı ve bizim hastanemizde de sizlerle birlikte önümüzdeki günlerde birçok faz çalışmasını da ve kurulacak olan yeni merkezle beraber sizlerle birlikte nörodejeneratif hastalıklarda hücresel tedaviler noktasında bir hayli ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Bunun yanında bir de egzozomlar var biliyorsunuz, son günlerde oldukça popüler hale geldi ve kök hücre artı eksozom uygulamalarının özellikle nörodejeneratif hastalıklarda hem mevcudu korumak, yani mevcut potansiyeli korumak hem de geriye dönük kazanımlar sağlamak adına bir hayli mesafe alındığını görmekteyiz. Özellikle spinal kord yaralanmaları, hocam siz bu konuda bir hayli deneyim sahibisiniz. Omurilik hasarlarında sadece kök hücre değil, gelecekte doku mühendisliğiyle birlikte bir hayli mesafeler alınacak. Ne söylemek istersiniz?
Evet, biyomedikal alanında özellikle dediğiniz gibi hem doku mühendisliği hem kök hücre uygulamalarının bütün bu transhumanizm çağı dediğimiz bütün biyoteknolojinin bir araya gelmesiyle hem travmatik hem dejeneratif hastalıklarda yol alınacağına gerçekten ben de inanıyorum. Buradaki en önemli sonuç şu, bugün için biraz önce de söylediğim gibi ulaşılamaz gördüğümüz, tedavi edilemez gördüğümüz hastalıkların ve travma sonucundaki problemlerin çözülebilme ihtimali artık ufukta belirdi. Bu nedenle de hepimiz çok heyecanlıyız ve umutla bekliyoruz bu çalışmaların sonucunu.
Tamam hocam, çok teşekkürler.